Evet, Horizon Zero Dawn'un ikinci bölümüne devam ediyoruz. En son bir çığlık duyduk. Ona doğru koşuyorduk. Tam sinematik girdi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne olmuş? Ha, düşüyor. Eyvah. Artist artist gezersen oralarda keko seni. Ha, kolu bacağı kırıldı kesin. Şüphelendi hata. Çok güzel gözüküyor robotlar bu arada. İnanılmaz güzel gözüküyorlar.
I can do nothing. It's only a matter of time before the machines find that boy and kick him to death.
Lan yardım etsene de.
It'll cause a stampede, and they will trample him.
Gidecek.
But I can see the paths they take.
Stop telling stories.
Kız hala inanmıyor bu arada.
I'm not. I can sneak through.
You will not.
Geçerim. Beni bir, bana birazcık güvenilir misin? Atla kız aşağıya. Adamsın lan. Eyvah, okumu bıraksaydın bari. Okumu bıraksaydın bari. Çok güzel gözüküyor sinematikteki şeyler bu arada. Muhteşem gözüküyor sinematik geçişler. Güvensene bana birazcık ya. Sinematik geçişler muazzam bu arada. Oha, bunların rotasını çıkartabiliyoruz. Yolu görüntüle.
I need to move slowly and quietly so I can see.
Ha, böyle. Oraya tararken blink diye geçeceğiz.
Can't let them see me.
Sonra bunun yolunu kapatabiliyor muyuz böyle? Tıklayıp iptal ediyoruz sonra. Aynen böyle. Şunu toplayalım, loot önemli. Şimdi şu arkadaşı tarayalım. E, yolu göstermiyor. Yolu... Bunun yolu yok zaten. Şu arkadaşın yolu var. Tarıyor bakalım, tarasın bakalım. Taş atıp kandırabilir miyiz ki? Şuraya taş atsak şöyle. Bir git bakayım. Ne varmış orada? Bir bak bakayım. Aleykümselam, hoş geldin.
Got to be careful.
Dikkatli dikkatli. Evet. Neyi buldun lan? Neyi bulduğunu anlamadım bu arada.
I need to see their paths.
Ay bu katisine ne ya?
Almost there.
Lan. Yanlışlıkla. Şuraya git, şuraya git, şuraya git, şuraya git. Tamam, buradan şuraya direkt topuk. Hepsi, hepsi yöneldi oraya.
There he is.
Geldik geldik dayan. Neyi buldun Egemen, anlamadım.
What? How, how is this?
Shh. Follow me.
Şey, küçük kız olarak bunları yönlendiriyoruz ya, komik olmuş. Gel lan bana, gelecek. Çabuk gel, bu gelecek.
How do you know?
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Gel şimdi ben de.
How?
Ha, neyini buldun? Neyi buldun cam gibi yayın yapıyorlar? E, yayıncıya mı dedin? Yayıncıya mı buldun? Onu mu soruyorsun? Nereye gideceğiz lan buradan? Ben geri dönerken geç... Aa, şüphelendi. Kalk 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 kalk. Gel şimdi.
How is this possible?
Tamam yayıncı, tamam. Gel. Güven bana. Geldik reis. At bakayım ben Discord özelden. Bir saniye ana sayfası gidelim. Kızdı mı acaba?
So, it is no plaything.
<laughs> Demek eskiden de o mekanik yaratıklar vardı.
Oh, Mother, bless that girl. Bless you both.
Eyvah, olay çıkacak.
Boy! Save me. I just wanted...
Boy! Seal your lips!
Bunlar ne bunlar ya? Atar gider, hayırdır oğlum siz?
Both.
Sürgün mü?
Is motherless.
Oğlum niye annesiz de dalga geçiyorsunuz bizimle? İsterim çıkın ha.
Come now! Back to Mother's heart.
And you.
<laughs> Şerefsizler ya.
That boy should not have spoken to us. It's against tribal law. We'll go home now.
Biz niye soygunuz, ben onu merak ettim ya. Niye böyle bizi abuk soktular? Vallahi sinirlendim ha.
I know the way.
Ev, aha hayda. Bizimki bu da hatalı. Bizim reis de hatalı. Ana görev tamamlandı. Oku kıracaksın kızım, sakin. Ne oluyor? Aha. Aa, kafayı yardı.
Stay away, no mother!
Hayda. Şeye benziyor. Harry Potter'daki Malfoy mu vardı? At kafasına. Oha! Ani karar anlarında seçim yapma imkanı var. Aloy'un kendisini nasıl ifade edeceği sana bağlı. Mücadelesine meydana karşı okumasını seç. Mücadele karşı meydan okumasını seç. İçgörü kullanıp daha kalıcı nadir bir yaklaşım bulunmasını seç. He, taşı yere atar. Kır kafayı. Yok zaten dikkatler üzerimize, şey yapmayalım şimdi. Korkutalım onu.
Oh! Hey!
Korkutalım onu. Ya ayık ol.
Children, away from there! Back to
Bak bak korktu şimdi. Ay kıyamam. Abi çok üzücü ya. Ağlayacağım bak şimdi ha. Bana böyle şeylerle gelmeyin oğlum.
Hold still.
Kız çocuğu bir de yalnız. Niye sürgünüz oğlum biz?
Why am I an outcast?
He, neden sürgünüz ya?
This is not the time.
Who was my mother?
Aloy, I've told you before, that's not for us to know. You were just a newborn when the matriarchs brought you to me.
The matriarch.
E, gerçek babamız değil.
They know?
<sighs> It's not so simple.
But they know.
Aloy, we are out.
Forbidden West çıkmadı. Forbidden West on dördüne çıkacak.
Well, how do I make them tell me?
Hazırlık yaparız ona.
The matriarchs? There is a way, perhaps.
Donate'leri açtık ya. PlayStation beş var ya bende de paka.
So tell me.
It would be dangerous.
How?
It would take years of training.
Ön sipariş vereceğiz.
I don't care. How do I do it? Tell me.
The Proving. The tribe's rite of passage held every year. Those who pass become braves. But to the one who wins, the matriarchs grant a boon.
A boon?
Yes, whatever the winner wants.
Ver ver. PlayStation beş mi var sendeki?
Whatever it takes.
Gaza geldim, sal. Küçük enişte beni.
I'll win the proving.
I see.
Başlayalım, let's go.
We'd best get started then. Your training will be hard, and it'll take years.
Yıllarca sürecek.
Start training? Yes. Follow.
<laughs> Var mı ki sende PlayStation beş? Oğlum kardeşlik arıyorum ben PlayStation beş için, söylesene kardeşlik var daha. Öldün çık. O baya baya eğitiyor bizi. Ha okey. Bayağı eğitiyor bizi. Bu arada şöyle size YouTube kanalımıza bir alalım. Bayağı bunları çözüyor kullanmayı. Şu olayı Sony yapıyor. Aa, büyüyor muyuz lan gittikçe sanki? Yıllarca sürecek dedi ya. Büyüyoruz gibi hissettim sanki. Reis yapıyorsun. Tutma, geleceğim. Buradaki yetmiyoruz önce. Tutmadı, çıktı. Helal lan sana kız. Cimcime. İlk defa oynuyorum ben. Türkçe yamayı bekleyeceğim. Büyüyeceğiz tabii. Gittikçe büyüyor sanki. Gaza geldi. Aha. Nereye atladı lan o? Helha. Oo, çok iyi geçiş. Geçiş çok iyiydi. Muazzam. Diken diken. Yapıyor ya. Sony bu sporu yapıyor abi. Sony'ye güvenim sonsuz bu oyun konusunda gerçekten. Ya öyle bir geçti ki değil mi? Diken diken oldum yemin ederim. Hiç beklemediğim anda. Vay. Güzel. Tam kapak resimlik bu arada. Orayı hallederim ben de o. Onu vuracakmış ama artık vurmuyor. Tam oldun sen dedi artık. Güzel dağıtılmışız he. Evet, maceraya başlıyoruz.
Rost?
Rost artık yaşlanmış büyük ihtimalle. Dostlar nerede lan, öldü mü? Ön sipariş için Pamuk Eller cebe arkadaşlar. Bir YouTube kanalımıza takip alalım size.
Two days before goes off without me?
Bir de Pamuk Eller cebe. Her bağış Sony'ye bir darbe. Üçüncü seviye ulaşıldı. Rost'u bul. Vay, bayağı çalıştığım şeyler.
Mızrağına mekanik zırhları sökmek için tuşunu kullan.
I'll do what I have to.
Ha, yere yıkma. Böyle zırhını düşürüyoruz. Şöyle vurduğumuzda ise ağır atak yapıyor, yere yıkıyor. E, toplama var bir de. Ha yok, şunları diyor.
Never know when I might need these.
Bu ne? Hızlı seyahat, manuel kaydet. Hızlı seyahat yapmak istemiyorum. Lan dur. Ne oldu? Gece mi oldu? Hızlı seyahat noktası mı açmış olduk? Bir kere shift dokunmam yetiyor anladığım kadarıyla. Mızrak mekaniği güzel bu arada. Güzel tatlış olmuş mızrak mekaniği. Bunu da alalım. Şöyle ok craftliyorduk galiba. Bunu craftleyemiyoruz. Onu da craftleyemiyoruz. Ne oluyor ki? Manuel kaydet. Şöyle biz boş bir yol açalım. Devam. E, hızlı kaydet. Tam S'ymiş o. Ben hızlı seyahat diye okuyorum sabahtan beri oraya.
He said we'd go hunting this morning. Why isn't he here?
Nereye gitti ki reis?
Where's he gone to?
Oğlum çok yanlış bir oyuna girdik gibi. Loot'u ne bileyim, bugün her şeyi yanlış okuyorum. Loot'a kafa atacağız gibi duruyor. Yarın da Go'ya başlıyoruz. Biliyorsunuz değil mi? Yarın burada olun.
Up there.
Yarın da Go'ya başlıyoruz.
He's just standing there. What's going on with him?
Ne oldu lan? Niye bu dertlendi abimiz? Rost muydu? Rost? Yaşlanmış mı? Aga be.
Aloy, you're here.
Yani şundan şüphelendim ya.
Do you want to be alone?
No.
Konuşalım.
We must speak. I've been thinking about your training, Aloy. You've learned to hunt, to survive.
altıda başlarız yarın Gova.
But I fear lesson I failed.
Öğrettin reis. Hocamız iyiydi.
Will you learn it now?
Başaramadın. Aha ne lan o?
I'll always learn what you have to teach.
There has been some trouble recently.
Ne o?
It affords an opportunity to learn this lesson, but it will be dangerous. You must come prepared, or you will die.
Descend into the Embrace and hunt until you have gathered the parts for fire arrows.
Fire arrows? What kind of trouble are we talking about?
Once you have the parts, you will meet me there, at the gate beyond the village of Mother's Heart.
Tamam. Anlaştık.
The North Gate? At the edge of the Embrace?
Yes. Now be on your way.
Ne oldu? Ortalık karışmış.
Is something else bothering you?
No, I'm fine.
Bu konuşma olayları da güzel olmuş burada ya.
Are you worrying about what happens after the proving?
What happens is clear. You will be accepted as one of the tribe, and I will still be an outcast.
Aga be. E sen de katıl.
Rost, even if the tribe accepts me, I won't...
There is much to do, Aloy. We will discuss this later.
Böyle bir metin seçimi olduğunu bilmiyordum bu arada. De, niye Türkçe yamayı paralı yaptıklarını anladım şimdi. Yani sırf bu oyunun için değildi zaten de.
Anything else you want me to do while I'm down in the Embrace?
Uh, Odd Grata might be out of food by now. You could hunt a week's worth of meat for her, if you find the time.
Yan görev.
<sighs> Wouldn't mind if she'd say thanks just once.
<sighs> Grata follows the law. Her silence towards us is honorable, not an insult.
Paralı değil. Tüm yamaları paralı veriyorlar.
If you say so.
Yani aldığın zaman abonelik sistemi gibi düşüyor. Tüm, e, bütün yaptıkları yamalara ulaşabiliyorsun.
I'll go gather the parts, but I'm also going to pay Karst a visit.
Aloy, that man breaks the law every time he speaks to you.
<sighs> And I'm glad he does. I want to buy a tripcaster, and no other trader will sell to outcasts.
Stock it with ammunition, then.
Hmm.
You'll find use for that weapon tonight.
That sounds ominous.
Neyse ben kaçıyorum. Beşinci kez bitirmek istemiyorum. Yeni seriden devam etmeyi tercih edeceğim.
All right, see you at the North Gate.
Eyvallah. Tek sefer veriyorsun. Aylık kullanıyorsun. Nasıl öyle biliyorum. Görev menüsü. Görev menüsü hangi tuştu lan? Şu mu görev menüsü? Oha, bayağı görev var. Hepsini birden etkinleştirebiliyor muyuz? Yok, bir tanesi etkinleşiyor sadece. Chat'te yardımcı olurlar sana o konuda. Şu an kayıt değil mi? Çok şey yapamıyorum.
Something's really bothering him. If he thinks I'm gonna abandon him, he's wrong.
Animus yapıyor. Animus sitesine gir. Harita açmak için Enter tuşuna bas. Şimdi harabeler, G T L konuş. Ana görev mi o görev? Evet, bu ana görev.
Bir de et toplamamızı istedi. O görev neredeydi? Bir de bize et toplamamızı istedi. Görev kısmı birazcık karışıkmış. E girip konuşacak mıymışız? Tamam, ana görevimiz direkt bu zaten. Giderken et toplayacağız o zaman. Hadi gidelim. Kamp ateşi keşfedildi. Nerede lan? Ha, aşağıda, okey. Aha. Kaçtı. Daha sessiz gelmeliydik.
There it is. My whole life I've never gone beyond this village.
Tamam, hızlı kayıt alıyor böyle. Güzel.
That'll change after the proving. Two days. Two days until I get answers. Two days and I'll know who she was. And why I was cast out.
Sürgün neden sürgün edildi ben de merak ediyorum bu arada.
As if there could be an excuse for that.
Aa, domuz burada.
All right, time to gather the parts for some fire arrows. I should find a herd.
Güzel. Vahşi hayvanı öldürdük. Tamam, hepsini aldık. Oklarımız kalıyor ama değil mi? Ha, o kötü olmuş oklarımızın kalması. Öyle olmasını beklemiyordum. Geri alır diye düşünüyordum.
Got one.
Şuradaki ne? Bayağı loot mantığı var bu arada. Bunlar şifalı bitki. Taş maş falan bir şeyler buluyoruz. Görevlerine doğru gidelim bakalım. Grafikler inanılmaz muazzam duruyor bu arada. Gerçekten çok çok iyi duruyor grafikler. Bayağı iyi duruyor grafikler. Bu kadar beklemiyordum. Hani eski oyun falan filan kafasındaydım ama yok. Gerçekten bayağı iddialı duruyor grafikler. Hala günümüzde taş çıkartır çoğu oyuna. İşte bu Sony farkı diyebiliriz. Yani yıllar geçse de şimdi G O V çıkınca P C'ye göreceksiniz. Yine aynı şey olacak. Aa, makine ölmüş. Yürümüş de o.
Mother's heart. Two more days, then I'll know what it's like in there. It's so many people crammed into one place. I guess no one ever gets lonely in there.
Bunlar bizimle konuşmuyor. Sürgünde olduğumuz için. Kabilenin içinden geçebiliyor musun peki? Aa, domuz.
O bayağı tırmanıyor. Ha yavaş da aynı vuruyor, hızlı da aynı vuruyor. Oha kolsuzluğum. Şey ben daha fazla ok çekince daha fazla vurur diye düşünüyordum. Öyle değilmiş. O kafayla düşünmüştüm ben. O craftlayabiliyor muyuz? Aa şeyimiz eksik. Craftleyemiyoruz. O ne ki? Üçgen gibi üçgen bir şey lazım diyor. Atlayabiliyor mu karakter buralardan? Güzel. Aa bak şunu da çok iyi yapıyor. Bak Sony şurada geçişleri falan. Güzel güzel. Sony'yi övebiliriz. Bugün Sony övme günümüz. Ama çok güzel duruyor abi. Baksana evrene ya. O üçgen şey ne ki? Yaprak değil değil mi o? Değişik bir şey o. Okları harcamayalım domuzlar için. Domuzu avlayabilir miyiz acaba? O. Şüphelendi. O da şüphelendi. Birbirine duyurdu. Geldiği gibi direkt tek atabiliyor muyuz bunu? Onu bilmiyorum bak mesela. Selamünaleyküm. Güzel. Gözcüymüş bunlar. Silah modifikasyon hazır mı? O neymiş lan? Bunu alamıyoruz dolu. Silah modifikasyonu. Ha şuymuş o. Silahları modifiye etmek basarım. Silahları modifiye mi edebiliyoruz? Modifiye et. Güçlendiriyor mu? He parça. Oha böyle loot olayı mı var? Hasar bobini. Bak bunu bilmiyordum. Güzel mantık. İlginç bir yapı. Tamam. Yeteneklerimiz varmış. Tam benlik oğlum bu oyun. Bayağı da yetenek var. Bak bu çok iyiymiş. Oo, bayağı güzel yetenekler.
Tek bir düşman kendine doğru çekmek için aletten versiyonu güçünü kullan. Güzelmiş bak bu. Beğendim. Bayağı başarılı. Lütfen bunu şey yaparım ya. Sessiz saldırı. Bayağı beceri açarım. Gittikçe iki mi istiyor? Evet. Aşağı indikçe iki istiyor. Bir de şey açarım. Ee, bir tane daha vardı böyle bir şey yapabileceğimiz. Yere seyre düşman ağır hasar. Bir de şunu açalım. Bir tane skillimiz daha kaldı. Parça kurtarıcı yapalım. Parçalar boşa gitmesin abi. Yanlış seçtim galiba. Normalde şunu seçecektim ama neyse geri alamıyoruz galiba değil mi? Alamıyoruz. Tamam doldur, sıkıntı yok. Yaptık ki oğlum. Ne yaptım? Görevi mi değiştirdim? Oğlum sürekli beni niye buraya yönlendiriyorsun ya? Tamam sal beni artık. Oha, tüm görevler birikiyor oraya. Ok yapabiliyor muyuz hala? Okumuz bayağı azdı. Yapabiliyoruz. Güzel. Buradaki ne? Onu da alalım. Kaç dakika olmuş? yirmi dakika olmuş. Bunu da alalım. Alamıyoruz, fullüz. Yanımızda full. Aa, bayağı var burada.
I'm injured. I need your help.
Tamam, yardım edeceğim, bekle.
I need to speak to you.
Oğlum bekle, etrafında robotlar var manyak.
Please. No one else will help me.
Geldim, tam sakin. Geldim.
Ne oluyor ya da çok güzel bu arada animasyonları çünkü ya.
You want to talk to an outcast?
I'm desperate for help, whatever the consequences.
Ne oldu ya?
What's the problem then? Trouble with your leg?
Forget about me. It's my daughter Arana.
Eyvallah, hoş geldin.
She's in danger. She went after a scrapper near Mother's Cradle, and well, I fear for her life.
Hmm.
I can't even stand up, let alone go after her. Will you help me find her?
You know the matriarchs might cast you out for speaking to me.
Neden ben? Farkındasın değil mi durumların?
I don't care. I tried looking for her myself and my leg gave out. Just find her.
Helal lan baba sana. Baba gibi baba lan.
I'll accept any punishment if it means she's safe.
Why would your daughter hunt a scrapper on her own?
It's my fault. I went after it first and it tore up my leg. I barely got away and my spear impaled in the machine.
Aga be.
That spear was made by Adina, my mate, who died last year. It means everything to Arana. She, she went after the scrapper to get it back.
Ha. Şimdi anlaşıldı hikaye.
You said Arana went to Mother's Cradle?
Yes, southeast of here. I forbid her from going, but ever since her mother died, she's become impossible.
Hmm. Şaşırdık mı?
Damn it, look at me. A widower, now a cripple. Father that can't find his daughter.
Tamam tamam halledeceğiz.
Please, help me set things right.
Endişelenme, gider buluruz kızını.
I'll do what I can to help your daughter.
Bizde.
Make sure she's all right. I'm begging you.
Merak etme, bizde reis ya. Bizde diyorsak bizde reis. Merak etme. O zaman bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım kızına ne olmuş.